Psiko Köşe'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Halk arasında nadir rastlanan bir hastalıktan, Cotard sendromundan bahsedeceğim. Yürüyen ceset sendromu olarak bilinen Cotard sendromunda karakteristik olarak bedeniyle ilgili nihilistik hezeyanları, kendisinin ve dünyanın varlığını inkar etme, halüsinasyonlar, ölü olduğunu ispat etmek için intihar düşünceleri gibi durumlar görülüyor. Bu sendrom ilk defa bin sekiz yüz seksen yılında Fransız nörolog Jules Cotard tarafından beyni ve organlarının olmadığına ve kendisinin ölü olduğuna inanan orta yaşlı bir kadın vakayla tanımlandı. Bildirilen ikinci kadın vakada felç geçirdiği için kendisinin ölü olduğunu düşünen hasta, kızlarından kendisini tabuta koyup gömmelerini istemiş ve yaşadığına inanmamaya başlamıştır. En belirgin özelliği ise kişinin kendisinin ölü olduğuna dair katı ve değiştirilemez bir inanç içinde olması. Literatürde Cotard sendromu olan yüz olgunun analiz çalışmalarında hastalarda en sık eşlik eden tanı olarak depresyon bulunmuştur. Diğer belirtiler arasında aklın, beynin, hamileliğin inkar edilmesi, felçli olduğuna ya da çürümüş et olduğuna dair inanışlar ve kozmosun ya da dünyanın yadsınması yer alır. Nihilistlik hezeyanlar bedenin veya benliğin çeşitli yönlerinin varlığını inkar etmeyi içerir. Hastalar hayatta olmayı, ruhunun varlığını, kişisel adı, yaşı, evliliği, anne babalığı gibi tanımlayıcı özelliklerini, kendi kendine hareket etme, yürüme, yemek yeme kapasitesini, kalp, beyin, karaciğer, bağırsak, kol ve bacak fonksiyonlarının varlığını nihilist sanrılar içinde reddederler. Kişiler hastalıklarının gereği olarak vücut kısımlarının bulunmadığına ve dolayısıyla besin almanın gereksizliğine inanıyor. Belirsiz kaygılar ve aşırı mutsuzluk halinin yanı sıra ölmüş olduğuna inandığından dolayı hareket etmeme ve sabit bir katılık içinde durma gibi belirtiler de görülüyor. Problem bu hastalığa sahip kişilerin etrafındaki bireyler ve aile yakınları tarafından fark edilmesi ve psikiyatri uzmanına başvurulması ile açığa çıkabilir. Hastanın kendisinin hasta olduğuna dair bir içgörü sahibi olması mümkün değil. Tedavisinde antidepresan, antipsikotik ve duygudurum düzenleyici ilaçların kombinasyonunun yararlı etkilerine dair vaka raporları mevcut. E K T'nin yani elektroşok tedavisinin de çok faydalı olduğu bildiriliyor. Cotard sendromu genel olarak kırk ila altmış altı yaşları arasında orta yaş ve üzeri kadınlarda bildirilmiş olup çok nadiren genç erkeklerde de tanımlanmış. Şimdiye kadar dünyada toplam yüz vaka bildirildi. Birlikte görüldüğü rapor edilen psikiyatrik hastalıklar arasında psikotik özellikli depresyon, şizofreni ve bipolar bozukluk bulunuyor. Kişilik özellikleri açısından da daha içe kapalı, sosyallikten uzak bir ilişki tarzı olan hastaların Cotard sendromunu geliştirmeye daha yatkın oldukları bildirildi.